Evet, selam arkadaşlar. on üç Nisan Kore Montu'na hepiniz hoş geldiniz. Her zaman gibi önce bir inci dükkana başlıyorum. Corsair yeni kostümü geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle bir kostüm var. Normal, onun dışında premium versiyonda var. Gördüğünüz silahları vesaire böyle. Yani severseniz haftaya bize de geleceğini unutmayın bu kostümün. Onun dışında Drakan'la ilgili şeyleri anlattık zaten. Bizim inci dükkanında, o yüzden anlatmaya gerek yok. Onun dışında ayrılan kostüm Ninja'nın şu kostümü ayrıldı arkadaşlar. Eldiven ayakkabı şeysi, haberiniz olsun. Haftaya gelecek kostüm de Ambassador, yani Haşhaşin diye yanlış hatırlamıyorsam ya da Sage. Ben Haşhaşin diye hatırlıyorum ama. Ondan sonra da Mystic. Bunları bir hafta ekleyip bize gelme tarihlerini çıkarabileceğinizi unutmayın. Onun dışında gelelim Kore notlarına. Geçen hafta globalde anlattığımız çoğu şey geldi arkadaşlar. Toplam üç yüz on altı tane eşyanın üzerindeki açıklama var. Daha net anlaşılacak ve ne için kullanıldığı, nerede edildiği vesaire vesaire. İşte hangi tarihlerde kullanıldığına dair bir sürü güncelleme oldu. Çok güzel bir değişim. Biliyorsunuz zaten bizim milletimiz okumaya karşı yani, ama belki artık okumaya başlarlar. Ne diyorsunuz? Bir, bir umut yani, küçük de olsa. Tüm liste böyle gördüğünüzde, tüm listeyi merak eden varsa şöyle yukarıda aşağı hızlıca kaydırıyorum, merak eden bakabilir. Önemli işte bu kafrastır vesairedir gibi eşyaların yanında böyle çok gereksiz işte, işte bu garanti yükseltilen taşların da işte birden pe-, pene kadar hepsine de ekstra açıklamalar vesaire eklenmiş. İyi bir değişim. Keşke daha önce gelseydi. Okumayı reddeden toplumumuz belki daha çok okurdu. Belki. Artık bilemeyeceğiz. Belki artar oran. Güzel değişim. Onun dışında bu da globalde gelmiş bir şey arkadaşlar. üç yüz kırk dört tane eşyanın ağırlığı bayağı bir oranda art-, azaltıldı. Bu çok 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 harika bir değişim. Bu herkesi ilgilendiriyor. Eski maceracıları da kapsayan bir değişim geldi sonunda B D O'ya. Artık arkadaşlar kara taşların mesela ağırlığı sıfır nokta otuz beşten sıfır nokta bire düştü. Hafıza parçaların sıfır üçten sıfır bire düştü. Petlerin falan filan şöyle düştü. İşte falan filan hepsinin detayı var. Nişanlar özellikle sıfır üç sıfır beşten sıfır bire düştü. Bu nişanın düşmesi çok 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 güzel bir değişim. Dediğim gibi tüm detaylar burada, işte külçe vesaire. Tüm listeyi açıyorum. Merak eden varsa bakabilirsiniz buradan tüm liste. Bu önemli bir değişim. B D O gelmiş geçmiş gelen en güzel ağırlık güncellemesi olabilir bu. Hani biliyorsunuz B D O'da bir yere gümüşle ağırlık yapıyordu. Onu kaldırmışlardı. O güzel bir değişim ama bu yamada gelecek olan bu değişim, asıl gerçek değişim bu. Yani o kadar harika bir değişim ki artık üç yüz elli dört yüz ağırlık falan filan böyle almadan yani rahat edebileceksiniz. Grind spotlarının daha az depocu kullanımı demek bu. Onun dışında grind süreleri uzaması demek, işte çadırın, ee, çadır diyor pardon, at üzerine eşya koymanın azalması demek. Çok güzel değişim. Tüm liste böyle gördüğünüz gibi. Bu kısma kostüm olduğu için geçiyorum.
Onun ana görevler vesaire vesaire. Biliyorsunuz ana görevlerde dört tane oyun şey takısı veriyor. Görev takısı dediğim şeyleri veriyor. Dur şunda vardı değil mi? Şu mesela kemer, bu kolye. Dur haşhaşta vardı hepsi, pardon. Heh. Şu görev takıları veriyor. Şu küpe. Bunlar yüzük. Tamam, şeyleri de bunlar bakalım. Bunlar da şey ve bunlar da böyle. Bunlar biliyorsun maksimum Triathlon'du. Basma taşları da şöyleydi. Bunları da göstereyim. Şu tamir. Bu da basma taşıydı. Ha bak burada da varmış. Neyse. Bunlar biliyorsun ana görevlerde verilen şeyler. Bunlar ekstra B D gereksiz yani karataş eklemesi yapıyordu. Gerek yok diye onları kaldırdılar. Artık karataş silahlarla, karataş zırhlarla basacaksınız bunları. Tamirde hafıza parçası olacak ama bu görevlerde artık hafıza parçası verecek. Bu gereksiz ekstra işte neymiş bu? İşte Free Magical Shard yerine falan filan. Güzel olmuş. Bunu umarım B dörtteki her içeriğe getirirler. Şu an başlamışlar gördüğüm kadarıyla. Mesela burada Black Stone of Unleashed Power, işte Liberated Power gibi kalktı. Onun dışında şu biliyorsunuz Grand Prix eşyaları basmaya yarayan taşlar da vardı. Onları da kaldırmış. Onları da eklemişler. Ee, onun dışında o da hafıza parçasına dönüştü. O da silaha dönüştü. Şun da silaha dönüştü. Silah karataşı harcayacaksınız artık. Ee, onun dışında bir şey var mı? Onun dışında bir şey galiba ekstra yok. Bunlar kaldırdı. Görevlerdeki ödülleri de işte şey olacak şekilde güncellendi dediğim gibi. E, altmış level'a ulaştığınızda görev yapmasanız bile burada aile envanteri gözükecek şekilde eklendi ama tıkladığınızda yoksa kardeşim bak bu görevi sizin yapıp açabilirsin şeklinde bir detay açıklaması eklenecek. Onun dışında toplam Balenos bölgesinde iki yüz yirmi tane yan görevin katkı puanları arttı. Tüm liste burada var. Merak eden şöyle yukarıda aşağı hızlıca kaydırayım, bakabilir böyle. Çoğu zaten life skill görevi, çoğu insanın yapmadığı görevler ama en azından düşük level ya da yeni başlayan maceracının yaptığı güzel değişimler. Bunlar tekrar görevleri değil bu arada, unutmayın bildiğim kadarıyla. Tekrar varsa da geldiğinde anlarsın zaten tekrar görev yapan kitle. Ee, onun dışında Serende bölgesinde toplam yüz yirmi dört tane görevin katkı puanları oranları arttırıldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere artık daha çok katkı puanı alacaksınız bu görevleri yaptığınızda. Gene dediğim gibi çoğu life skill görevleri şöyle hızlıca kaydırıyorum. Umarım videoyu durup bakabilirsin ya da merak eden Kore'ye açıp translate ile bakabilir. Yani tekrar görevi bildiğim kadarıyla yok, varsa ya da geldiğinde görür tekrar görev yapan kitle. Karakterler. Neymiş bu? Ha, şu klasların bazı level'larda alabileceği beceri şeyleri e, limiti bire düştü. Yani daha erken level'da şey alıyor. Biliyorsun bugünkü yama notlarında bahsettim. Zaten işte bak şu şu klasların bazı beceri kolaylaştı, hasarlar arttı, şu gelişim aşamasındaki insanlar için. Gördüğünüz üzere neredeyse kalan çarların hepsinin yarısı kadarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, aynen on tane daha klasa bu becerilerin daha erken açımları iki altıdan bir level'a düşmüş bu beceriler. Güzel olmuş. Onun dışında önemli bir şey var mı? Yani stamina bittiğinde okların atılmama sorunu varmış. O eklenmiş. Karur versiyonu da gelmiş. Musan da gelmiş. Ha, bu birinci vuruş saldırı. Bunları globalde anlattım. O yüzden çok önemli bir şey yok. Dediğim gibi fix genelde. Çok çok önemli fixler zaten bize geldi. Görürsünüz arkadaşlar. Globali takip etmiyorsanız da yapabileceğim bir şey yok ne yazık ki. Oradaki çeviriler daha düzgün. Bu translate ne yazık ki. Bunlar da böyle fixler. Aynen, çok önemli bir şey yok. Şu Dance Machine uygulanmaması önemli ama o zaten global anlattım. Drakan diye gelen fixlerin hepsini zaten okuduk ama da o yüzden geçiyorum. Evet. Bu önemli değişim, biliyorsunuz bir süredir basmaya çalıştıysanız kimya şey pardon kimya diyorum. İşleme taşları basımları yapılamıyordu ve merkez pazarda kaydetme vesaire yapılamıyordu. Kaldırmıştım e, şölende duyurmadan önceki saatlerde. Niye demiştik? Şölende açıklamışlardı birleşecek falan diye, mantıklı demiştik. Gördüğünüz üzere bu işlem sonunda gelmiş. Manosların artık hangisi varsa arkadaşlar tek bir Manos taşı olacak. Tekton yani mavi ne varsa tekton mavi olacak. Loji hangisi varsa tek bir işleme taşı olacak gördüğünüz üzere. Tarifi gördüğünüz üzere aşağıda neredeydi? Ha, ta tarif şöyle, dur, ona gelmeden önce şunlar var. Ee, merkez pazarlardan, görevlerden falan filan olan tüm bu ekstra işleme taşları vesaire kaldırıldı o yüzden. Onun dışında e, onun yerine direkt toplu veriyorsa toplu verecek. Mesela bu kazı yaptığınızda çıkan bir tane mini eventten verebiliyor. O mesela şunu verecek artık gördüğünüz üzere. Yani ekstra income oldu bazı insan için. Onun için elinizde olanlar da iade edecek gümüş miktarı şeklinde. Onu anlatacağım zaten şimdi. E, merkez pazarda bunlar alınabilecek şekilde güncellendi. E, aynen. Şimdi olay şu ya, zaten çoğu insan tahmin etmiştir. Bende artı on üç Manos taşı varsa o onların hepsi kaldıracak. Daha aşağıdakilerin hepsini gümüşleri iade edecek. Şurada tam liste var. Onun dışında şeylerde artı on üç bir tane işleme taşı verecek. Yani bende Permanos işleme taşı varsa herhangi bir şey için Permanos işleme taşı verecek arkadaşlar. Bu kadar basit. Onun dışında bu e, mühürlenmiş olanlar, yani giyemeyeceğiniz eskiden kalmış olanları anı için saklayabilirsiniz ya da satabilirsiniz. Bunlar şöyle oldu gördüğünüz seal, sealed Manos oldu. Bu Manos Prosiston size verecek versiyonu, kullanabilecek olan yeni versiyonu yani. O eskilerin hepsi de şuna dönüşüldü gördüğünüz. Sıfırsa iki yüz elli falan filan, işte şeyse şöyle falan filan, böyle liste yukarıdan aşağı gidiyor. Merak eden açıp bakabilir bu listeyi. Böyle iade alıp bunları N P C'ye satıp easy money'e çevirebileceksiniz az da olsa. Ha, eğer bir sürü Manos sistemi işleme taşınız varsa öküz gibi para alacaksınız. O da ayrı bir muhabbet. Onu geldi görürsünüz.
Onun dışında e, bunların görev şartları da değişti. Tek bir tarif olduğu için tek bir tarifin şartları da şöyle. Moonlight Opal, e, Gem Polisher, Manos taşı ve büyülü parça. Bu elli tane istiyor. Manos taşı beş istiyor. E, mücevhere parlatıcı on beş istiyor. Moonlight Opal de otuz istiyor. Ninja'nın kostümü zaten anlattık. Bu gem bufflarının süreleriyle ilgili değişimi zaten şey yapmıştık. Açıklamıştık. Bizde önemli değil. Ee, ne? Drakania kostümde ne? Drakania Ducklaf Weapon'ın kostüm klasik ben yok. Ha, okey. Ee, bir, bir iki tane kutuda bu Drakania'nın şeylerini açılmıyordu ya da vermiyordu. Onlar şey yapılmış arkadaşlar. Güzel. Onun şey içerikler. Shine'in müzik albümüne enstrüman eklemesi için şöyle bir arayüz eklendi gördüğünüz üzere. Güzel bir küçük de olsa detay arayüzü. Onun dışında bu albüm şeyinde gene işte enstrüman ekle butonu, işte şu arayüzler falan filan fix var. Yani çok önemli değil, biliyorsunuz zaten müzik yapan kitle B D O'nun sıfır nokta biri bile belki değildir. O yüzden geçiyorum. Merak eden oraya bakabilirler. Ee, sezon pası kolaylaşan anlattım. Title olayını bizim yamada anlattım. Ee, ne demiş? Ha, bu Gaif'in tapınağının yer altındakinde e, kasabın çıkma bildirisi daha uzaktan okunacak şekilde ayarlanmış. Yani bir anda böyle aa kasap çıkmış lan demeyeceksiniz. Daha uzaktan e, şey olacak. Ee, ben... Ha, bu e, öfke, şüphe ya da güven heykellerini kestiğinizde alabileceğiniz buff mesafesi de güncellenmiş. Yani çok uzaktan keserseniz bu buff'ı almıyormuşsunuz. Onunla ilgili açıklama ve efekt yüzden şeyi var. Güncellemesi var. Görev ve bilgi burada var mı bir şey? Bu Balinos görevleri şeyleri var. Ha, bunları biliyoruz. Biliyorsunuz Balinos görevlerinin e, yeniden baştan aşağı yapılıyor. Serendia, Calpheon, Mediahdi'lerde olacak. Bunlara göre hotfix var. Bunları dediğim gibi tek tek okumayacağım. Zaten bize fixerleri geldiği için vakit kaybetmeye gerek yok. Drakania aktarım görevi biz de zaten anlattım. Önemli değil. Görev bittiğinde bu çakışan bazı widgetlar vardı geçen hafta gelen fixten sonra o değiştirilmiş. Bu organizasyon yani görev değişiminden önceki bildirim mesajı e, şeyi güncellenmiş. Yani ismi değiştirmiş pardon. Tamam, önemli değil. Önemli değil. Önemli olan bir şey yok zaten. Bunları anlattık. Bunları anlattık bizim yama notlarında. Ee, olan taş bilgileri işte bu tarihleri artık kullanamazsın. Geçmişte kaldı kardeşim bildirisi eklenmiş N P C'lere vesaire de. Ee, ilk kez elde ettiğinizde bu Manos işleme taşını bilgisi eklenmiş. Last Gift of the Chill. Ee, ne? Ha, Giat, Giat'ın şeysi. Ee, bilgi açıklamasında yazım hatası varmış. O düzeltilmiş. Çok önemli değil.
Ee, History harabelerine çık gir yaptığınızda prolog aşamasında oynatılan müzik sorunu varmış, o düzeltilmiş. Cutscene'ler sırasında e, E S C tuşuna bastığınızda çıkan bildirim menüsü güncellenmiş. E, önemli değil. Önemli değil. Tamam, R tuşuyla geçebileceğiniz şeyi tabi bazı sahneler dışında şey yapılmış. Skip insert character selection screen. Okey. Ee, kış bölgesinden önceki bölgelerdeki sinematikleri E S C ile geçiyordunuz ya. Karakter atma menüsüne seçim ekranı çıkması yerine görevi geç şey e, ara sahneyi geçecekmiş artık. Fetih Savaşı değişimi. Bunu globalde anlatmıştık arkadaşlar. Tüm sınırlar bir sola kaydı gibi düşünebilirsiniz e, şeyde. E, haritada. Yani M'ye basın. Valencia'daki limit Media'ya gitti. Media'daki limit Calpheon'a gitti. Calpheon'daki limitsizlik de solda bir yer olmadığı için Valencia'ya gitti. Valencia capsiz oldu arkadaşlar. Bu güncelleme sonra tüm liste detaylı bir şekilde şöyle var. Bunu globalde anlattık zaten. Tekrar anlatmayacağım. Ee, bunu ileride düzenli bir şekilde bir rotasyon yapmayı düşünüyorlarmış ya da sabit de tutabiliriz maceracı isteklerine gelmişler. Keşke bunu ta bu sistem getirdikten bir yıl sonra akıllarına gelmeseymiş, daha hoş olabilirmiş ama yapacak bir şey yok. Ve gördüğüm kadarıyla herhangi bir fetih bilgisi sıfırlanma bildirisi yok. Yani galiba kale sahipleri kalelerinde kalmış, sıfırlanmamış anladığım kadarıyla. Eğer sıfırlanma olacaksa bence M'de hiçbir şey değişmeyecek. Herkes gene aynı kalesine oturup iki B'lerini kasmaya devam edecek. O yüzden geçmiş olsun, hiçbir hareket geleceğini düşünmüyorum ben eğer sıfırlama olmazsa. Onun için kurulum bu şeyleri. Fetih Savaşı'na kurulum bir tane command post var. Bir de field command var biliyorsunuz. Bunların özellikleri ne e, amaçladıklarını belli etmek için açıklama düzeltmeleri ve kurulum miktarları değişimi var. Bunu artık mesela yüz on kurabileceksiniz. Buna artık canlanma binası on x kurabileceksiniz. Top gözlemi on yerine üç kuracaksınız. Alev Kulesi iki yerine üç kuracaksınız. E, tedarik bir yerine iki kuracaksınız. Otomatik top atarda yirmi yerine kırk kurabileceksiniz bu command post'a. Field Command'de ise altı canlanma yerine beş canlanma kurabileceksiniz. Top, otomatik top atarda altmış tane kurabileceksiniz kırk yerine. Değişimler bu. Ama en önemli şey de şu, artık canlanma binalarının her biri e, canlanma süresinin altı azal... Pardon. Ne? Pardon. Canlanma binalarının süresi değil de e, Fetih Savaşı canlanma süresi bekleme şeysi üç saniyeydi. E, a, pardon pardon. Evet tamam, doğruymuş. Evet. Bu canlanma binasının süre azaltması e, reduced by üç second. Ney? Ha tamam. Eskiden canlanma süresini bir dakika, ney? altı saniye mi? Dur. İşte bu karıştırdı bir dakika. Globallette biz biraz farklı okumuştuk.
üç saniyeden altı, üç saniyeden altı saniye çıktı. O zaman bu doğruysa ya canlanma süresi daha da kısaldı Fetih'te. Allah Allah, bir dakika ben şurada bir bakayım. Bak bu tepe taklak edebilir her şeyi. Bir dakika. Neredeydi? Ha. Bakayım. Resurrection waiting before occupation reduced by three second'dan. Evet. Allah Allah, ben bunu ters okumuşum o zaman. Allah Allah. Ölüm süresi, bekleme süresi. Ha, bekleme süresi. Tamam ya, tamam, sorun yok, pardon. Ben bekleme süresi kısaltma sayısı üçten altıya çıktı sandım. Yani altı saniye kısaltacak sanıyordum. Bekleme süresi üç saniyeden altıya çıkmış. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Hala aynı kalkılacak eğer kurulum sayısı aynı tutarsanız. Yani beşten on kuruluma çıkarsanız şu ankiyle aynı seviyede kalkacaksınız ama şu kurulum binasını seçerseniz daha az kalkacağız. Çünkü kurulum limiti hem biraz azaldı hem de süre uzadı gördüğünüz üzere. On Fetih Savaşı'nın bariyer kapısı kırıldığında ee, buglanıyordu. Geçilmez bir engel oluyordu. O sonunda düzeltildi yıllar yıllar sonrasında. Binek penceresi artık bineğiniz mesela T sekiz yarış atı yapmaya çalışıyor. Sonuç beceriniz kaldı. Mouse'unuzu buraya götürdüğünüzde şöyle bir bildiri çıkacak. Bak kardeşim bu becerilerin eksik, haberin olsun diye bildirim olacak. Onun için burada da ekstradan gri gri gözükecek şekilde eklendi bu yarış atı olmaya ne kadar kaldı bu şeyin. Ee, diğer bölgelere binek yollatmaya çalıştığınızda o da kaç tane bineğiniz olduğu artık sayı olarak yazacak. Okay, bunu anlattım. T sekiz bildirisine çıkmıyormuş bu e, beceri değişim şeysi. Artı basmayı başardığınızdan sonra uzatmış. Yani artı bastıktan sonra sıfırlanıyor biliyorsun beceri değişimi F S'si. O açıklaması eklenmiş. Prolog görevlerindeki bazı şeyler açıklamaları okunukluğu düzeltilmiş. Başlangıç bölgesi seçimindeki parlama kararma şeyi bize geldi. Ee, placement of list, ha, kamptaki şey bize de geldi. Ee, M'de nod varları, şey nodlara kaç enerji yatırabileceğiyle ilgili açıklama düzeltmesi var. Sistem peri sesi ve ambiyans sesleri ee, kişisel ayarlarda çıkacakmış artık. Birine slash A ya da slash R ile cevap verirken son P M atan kişi yerine sizin son P M attığınız kişiye cevap atacak şekilde de fixlenmiş. Güzel olmuş.
Ee, Gamepad modu kullanırken bile bu prolog görevlerindeki görevleri ilerleyebilecek şekilde güncellendi. Yani W A S D'nin şu taşı şey şunu ileri kaydır kardeşim şeklinde bildirim çıkacak gördüğünüz üzere. dört farklı Drakania loading ekranı eklenmiş. Ee, Drakania yükleme ekranı Black Desert yazısı çıkmıyormuş, o düzeltilmiş. Bunlar önemli değil. Bunların hepsi zaten bize gelen değişimler gördüğünüz üzere. Okey. Ana sayfada işte doğum gününüzü bakabileceğiniz şekilde şey yapılmış. Okey. Bu aratma ayarları güncellenmiş. Video yokken video oynamamız şey yapılmış. Saçma saçma e-mail yollanması şey yapılmış. Tamam, önemli değişim yok. Aynısı bize geldi. Burada bir şey var mı bakayım. Ato'nun hareketi bu prologda fixlenmiş. Ee, Prison Camp ve Gyfin bölgesindeki karakterin takılma sorunu varmış bazı yerlerde. Ondan düzeltilmiş. Dünya haritası M D Audit'ten yanlış gözükmesi varmış. Bu bize de gelmişti. Ondan fixlenmiş. Önemli değil. Önemli değil. Bize de geldi. Bize de geldi. Açıklama düzeltmeleri var. Önemli değil. Guardian'ı kestiğinizde görev ilerlemiş. Bu fixlenmiş. Günlük görevlerde basit ve kolay arasındaki açıklama şey düzeltilmiş. Şey, tilkinin mesajını güncellenmiş. Pardon. Onun dışında Camp Balax'ta şey gelmiş. Bu e, Irus'un e, tepesinde yazan isim yanlış yazılmış. O düzeltilmiş. Bu bize de gelmiş galiba. Okey. Okey chat. Gördüğünüz üzere Kore'deki güncelleme bugün böyleydi. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir Kore notlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.